Batman'a gelmek için 3 sebep söyleyebilir misiniz?
Bence Batman'a gelmek için hiçbir sebep yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü Batman 10 numara bir il. Coğrafi yapısıyla, fiziki yapısıyla, her şeyle dört dörtlük bir ilimizdir.
Batman'a gelmek için 3 sebep söyleyebilir misiniz?
Çok güzel bir şehir. Yaşaması güzel. Buradan ekmek kazanıyorum çok şükür. Çocuklarımı okula gönderiyorum. 7-24 saat açıktır. Çok sakin bir kent. Yani herkese tavsiye ederim. Ben aslında Siirt Kurtalanlıyım ama işte 50 senedir buradayım. Buranın ekmeğini yiyorum, suyunu içiyorum. Buradan olmaktan da mutluyum. Da inşallah daha da gelişecek. Çok güzel alışveriş merkezleri var diğer illere nazaran.
Batman'a gelmek için 3 sebep söyleyebilir misiniz?
Vallahi güzel kızlar vardı diye geliyoruz. Vallahi doğru, Beşir hiç güzel değil. Oyun için geliyoruz buraya. Güzel kızlar da var. Geliyoruz.
Kızlar için mi geliyor?
Buna birini ayarlayacağız, birini de buna ayarlayacağız. Zaten benimki var.
Batman'a gelmek için bir sebep değil, 100 sebep de var. Batman hem gelişen bir vilayettir. Petrolüyle, fıstığıyla, tarım arazisiyle, her şeyle menşur. Yani tam bir yaşanacak bir ildir.
Batman'a gelmek için 3 sebep. Çok sebep var gelmek için. Yani bunlardan bir tanesi de ne olabilir? Hasankeyf olabilir. Tarihi bir mekandır.
Evet.
Yani tarihi bir mekandır ama sular altında bırakıldı ne yazık ki. Yani diğer sebeplerden de insanları merttir, iyidir. Yani insanseverdir, sıcakkanlıdır.
Üç sebep için.
Evet.
Bir işim Batman'da olduğu için köyde Batman'a geldim. Batman daha güzel olduğu için, imkanlar daha fazla olduğu için.
Batman'a gelmek için.
Valla insanları iyidir. İnsanları güzel.
Doğası güzeldir. Havası sıcaktır ama gene de güzeldir.
Ya Batman insanı her yöreden daha iyidirler, ben sana söyleyeyim. Misafirperverdirler.